Haftanın ilk bakış programına hoş geldiniz. Bugün stüdyoda değiliz. Canlı yayındayız ama stüdyoda değiliz. Ritz-Carlton Oteli'ndeyiz. Peki neden buradayız? Çünkü efendim bugün sigortacılık haftası. Daha doğrusu bu hafta sigortacılık haftası. Mayıs'ın son haftası sigortacılık haftası olarak ilan edildi. Ve bugün de haftanın ilk günü ve burada bir sigorta, yani ilk ulusal sigorta sempozyumuyla ilk organizasyon, haftanın ilk etkinliği başlamış oluyor. Bütün gün burada sigorta şirketleri ve ilgili tüm kurum ve kuruluşlar toplantı ve konuşmalar yapacaklar. Toplantının konusu, bugünün ilk toplantının konusu efendim motorlu taşıt sigortaları olarak seçilmiş. Niye seçilmiş biraz sonra birlikte konuşacağız ama aslında trafik sigortası ve kasko sigortasını ilgilendirdiği için seçildiği belli. Efendim stüdyomuzda demeyeceğim tabii, toplantı yaptığımız yerden canlı yayında konuğumuz Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Recep Koçak. Biraz sigorta haftasını bugün konuşmak istiyoruz. O yüzden SMS ya da mail veya Twitter alamayacağız. Sizin katılımınızı yapamayacağız. Bugün siz bizi dinleyeceksiniz. Hoş geldiniz Sayın Koçak.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun sigorta haftanız.
Teşekkür ederim. Hepimiz hayırlı olsun, ülke hayırlı olsun.
İkinci
İkincisini yapıyoruz bu sene. Geçen sene başladı.
geçen sene.
Aslında sigorta tanıtım ve bilinçlendirme stratejisi kapsamında Hazine Müsteşarlığımız her yıl Mayıs ayının son pazartesinin olduğu haftayı sigorta haftası olarak ilan etti.
Peki bu şeye giriyor mu? Bu okul müfredatlarına da girmiş oluyor mu?
Okul müfredatında maalesef yok.
Niye?
Biraz önce bizim açılış konuşmalarında ifade ettik.
Hı hı.
Tabii buna niye ihtiyaç duyuldu? Önce isterseniz ondan bahsedeyim biraz.
Tamam, olur.
Şimdi Türkiye'nin potansiyeline baktığımızda ciddi ciddi şekilde büyüyen, ekonomisi gelişen, işte kişi başına geliri hızla yükselen bir ülke. Bu çerçevede sigortacılığa baktığımızda sigortacılıkta her sene reel anlamda büyüyen, kriz dönemleri hariç bir sektör. Ancak gene karşılaştırmalara baktığımız zaman biz istenen bir seviyede olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Nereden bakıyoruz buna? İşte sigortacının gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payına bakıyoruz. 1.3. Türkiye'deki oran bu. Avrupa Birliği'ne baktığınız zaman 8 civarında.
Hı hı.
Şimdi kişi başına düşen prime baktığımızda 146 dolar, 2011 rakamlarıyla Avrupa Birliği'ne dünya ortalamasına baktığınız zaman 660 dolar civarında. Bu da bize aslında sigortacılıkta daha çok gidecek yer olduğunu gösteriyor. Aklımıza şu geliyor tabii. Peki niye olmuyor veya niye gidemiyoruz?
Hı hı.
Biz burada temel faktörün sigorta bilincinin yeterince işlenemediğini veya sigorta bilincinin yetersiz olduğunu görüyoruz.
Peki.
Bu amaçla da vatandaşımızda sigorta algısının oluşması, sigorta bilincinin yerleştirilmesi amacıyla bir takım etkinlikler yapmaya çalışıyoruz açıkçası.
Hı hı. Sigorta haftası oradan mı?
Sigorta haftası buradan kaynaklanıyor. Şimdi müfredatta yok dediniz, ilk sorunuz oydu.
Müfredat. Aslında her hafta var müfredatta ama bunu niye koymamışız?
Hakikaten yok. Milli Eğitim'e maalesef bugüne kadar koyduramadık. İnşallah talebimiz de o aslında. Milli Eğitim müfredatına en azından girmesi ve bu haftanın sigorta haftası olarak en azından bir veya iki ders anlatılması.
Hı hı.
Çünkü zira bakın Biz inanılmaz bir şekilde büyüyen bir ülkeyiz ve ciddi kazanımlarımız var. Bu kazanımları da koruma adına bir takım tedbirlerin alınması lazım. Bu tedbirlerin de temelli sigorta. Sigortayı ne kadar kavrayabilirsek, ne kadar sigortayla hemhal olabilirsek aynı zamanda hem yatırımlarımızı koruyacağız, hem ülkenin değerlerini koruyacağız, hem de geleceğe daha sağlam adımlarla gideceğiz. Bakın bugün çok söylenmiyor veya önemsenmiyor ama bizim hep söylüyorum ben bunu. Birçok yerde de ifade ediyoruz. Sigorta sektörü genelde prim üretimleriyle karşılaştı.
Evet.
Bu çok yanlış. Bize göre ekonomiye verdiği güvenceyle bir karşılaştırmak lazım. Bunun altını bir çizmek lazım.
Ekonomiye verdiği güvence ne? Yani verdiğiniz teminat mı anlamında?
Verdiğimiz teminatların toplamı. Bakın 2011 yılı sonu itibariyle verdiğimiz 39.2 trilyon TL.
Ha.
Çok ciddi bir rakam bu.
40 trilyona yakın yani.
40 trilyona bir rakam, yakın bir rakam ki bu gayri safi yurt içi hasılanın tam 30 katı 2011 yılı verilerine göre.
30 katı. Evet.
Bu ülkeye verilen, ekonomiye verilen, insanımıza verilen aslında ciddi bir güvence.
Yani bunu şöyle mi anlamak lazım ya da şöyle mi okumak lazım Sayın Koçak? Yani biz herhangi bir ekonomide olumsuzluk olursa 40 trilyona kadar bu sigorta teminatı ve güvencesi altında demek değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle 40 katı kadar bir güvence veriyoruz.
Gayri safi milli hasılanın yaklaşık 40 katına kadar. Güzel. Peki bugün mesela ilk başladı bugün toplantı burada işte sigorta sempozyumuyla otomotiv ya otosigortalarını seçmişsiniz.
Hı hı.
Yani ne diyorsunuz? Motorlu taşıt sigortaları, onun Türkçe meali otosigortaları.
Evet.
Yani evet.
Otosigortalar açıkçası evet.
Niye onu seçtiniz? Kasko ve trafik bir özelliği mi var?
Şu özelliği var, birkaç özelliği var.
Hı hı.
Bir kere Türkiye'de 17 milyon araç var. Yaklaşık bu 17 milyon araç sahibinin 14 milyonun bir kere trafik sigortası var. Bu da yaklaşık %81'e tekabül ediyor. Yine yaklaşık 4 milyona yakın bir kasko sigortası var ki bu da yaklaşık %27'ye tekabül ediyor. Dolayısıyla bu kadar insan, bu kadar vatandaşımız bir kere otomobille ilgili. Diğer taraftan baktığımız zaman sigorta sektörünün de ana üretim kaynağının oto branşı olduğunu görüyorsunuz.
Üretimin çoğunluğunu oto mu alıyor?
Kasko ve trafik branşının toplam üretimi, toplam üretim içerisindeki payı %48'lere ulaşmış durumda. Bu neredeyse yarısını.
Yarı yarıya neredeyse.
Dolayısıyla bu bizim için önemli, sektör için önemli, vatandaş için önemli. Sektör için çok daha önemli. Bir de biz bu işten maalesef teknik karlılık anlamında bir de para kazanamıyoruz.
Şimdi Recep Bey, orayı bir isterseniz bir düzeltelim. Teknik kar anlamında para kazanamamak zarar etmek anlamına mı geliyor? Ne demek o teknik kara?
Kesinlikle zarar etmek. Teknik kar şu: sadece sigortacılık işleminden dolayı ben ne yapıyorum?
Peki.
Yani nedir bu? Prim alıyorum, acenteme komisyon ödüyorum, genel gider yapıyorum. Bunun karşılığında da tazminat ödüyorum. Bu tazminatlar karşısında da eğer reasürans da yapmışsam bu branşla alakalı bir de reasürörden pay alıyorum ki bu da gelir anlamında.
Tamam. Faaliyet karı mı?
Faaliyet Faaliyet karı değil aslında. Faaliyet karı en sona geldiğimiz faaliyet karının içerisinde teknik sonuçlarla beraber genel giderler ve artı mali gelirler de vardır.
Vardır, evet.
Şimdi burada teknik karın içerisinde aldığımız prim, ödediğimiz hasar, yaptığımız genel gider, bir de sigortacılık tekniği anlamında biraz muhasebesel olacak ama mali gelirin bir kısmı da bizim teknik hesaplara geliyor. Dolayısıyla biz sadece sigortacılıktan ne kazandığımıza baktığımızda açıkçası biz oto branşında kar elde edemiyoruz.
Çünkü toplantıda söylediğiniz bayağı bir 6-7, 5-6-7 yıldır değil mi bu?
Rakamları da biliyorsunuz. 7 yıldır trafikteki zararımız 3.4 milyar TL.
Ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Bakın bu yıl ettiğimiz zarar 1.285 milyar TL.
En yüksek zararı bu yıl mı ettiniz?
En yüksek zararı bu yıl ettik.
Peki şöyle mi demek lazım? İşte bu 5 yıldır 7 yıldır süregelen bir zarar nedeniyle biz artık trafik sigortasında primleri arttırdık. Arttırmaya gidiyoruz, arttıracağız.
Aslında arttırmaya gidiyoruz değil ama şimdi neticede böyle her ekonomide olduğu gibi veya her sektörde olduğu gibi inişli çıkışlı dönemler var.
Hı hı.
Bu dönemlerin bir tane 2006'dan sonra özellikle 2007'nin sonuçları da çok iyiydi. 2007 ile beraber özellikle bu özel Başak Sigorta'nın özelleştirilmesinden sonra malumunuz biliyorsunuz çok sayıda yabancı şirket Türkiye'ye ilgi gösterdi ve satın almalar oldu.
Hı hı. Evet.
Satın almalarla beraber Türkiye'de şirketler kendi payını koruma adına veya pazar payını yükseltme adına açıkçası bir anlamda rekabete de girmiş olduk. Tabi rekabete gireceğiniz en önemli şey de alan da daha doğrusu. Neticede üretimin çoğunu yaptığınız alanlar oluyor.
Hı hı.
Birinci soru bu. İkincisi hazinenin yaptığı düzenlemeler de bunun içerisinde etkili olduğu zararın artmasında. Nedir bu? 2007 yılından ve 2008 ile birlikte fiyatlandırmada yarı serbestli dediğimiz bir döneme girdik.
Evet.
Artı 2008 yılında 1 Nisan 2008 yılında kaza tespit tutanağında farklı bir uygulamaya girdi biliyorsunuz. Orada da eskiden biliyorsunuz kaza olduğu zaman mutlaka trafik polisi gelirdi. Olaya müdahale ederdi, zaptı tutardı. Şimdiki uygulamada ne yapıyoruz biz? Eğer yaralanmalı, ölümlü bir kaza yok ise, kişinin ehliyetinde bir sıkıntı yoksa, bir problem yoksa, alkollü değilse kesinlikle trafik polisi çağırmak zorunda değilsiniz. Bu da tabii kaza yaptıktan sonra insanların rahatlıkla tutanak düzenlenmesine imkan verdi. Bu açıkçası vatandaş için çok güzel bir uygulama. <laughs> Ama bizim için çok güzel bir uygulama olmadı.
Arada bir anlaşma ortamı yarattı.
Anlaşma ortamı yarattı veya olmayan hasarların zabıt altına tutulma imkanını verdi. Bakın kaza tespit tutanağına uygulamasına geçilmeden önce hasar frekansımız, yani hasar frekansımız dediğimiz şu: 100 araçtan kaç tanesi kaza yapıyor? Hasar frekansı %6 iken, yani 100 araçtan 6'sı kaza yapıyor iken ve bununla ilgili tutanak düzenlenmişken bu tutanak uygulamasından sonra bu %8'e çıktı. Bu da frekansın %25 artması demek.
Anladım. Hasar frekansı mı?
Açıkçası evet, hasar frekansının %25 artması demek. O dönemde tabii daha önce olmuş.
Bir şekilde tazminatını alamamış veya sigortası olmamış araçların veya kişilerin bir araya gelerek bir tutanak düzenleyip bunu sigorta şirketlerinden talep etme sonuçlarını doğurdu.
Bu biraz tabii sahte hasara giriyor galiba, yani suistimale giriyor tabii.
Biz sahte hasar açıkçası suistimale giriyor. Biz tabii bunu tespit edebildiğimiz veya yakalayabildiğimiz ölçüde hukuki işlemleri yaptık veya reddettik veya peşinde de hukuki işlemleri yapıyoruz. Ama yakalayamadığımız, anlayamadığımız, tamamen biz şu ifade kitabına uygun bir şekilde bir kaza tespit tutanağı ve uygulama varsa orada tabii çok fazla yapacağımız bir şey olmaz.
Bir de Sayın Koçak hep şöyle söyleniyor. Kaza tespit tutanağı başladığından beri trafikte alkollü sürücü kalmadı diye bir kavram var.
Aynen. Çünkü bakın her iki taraf da hasarının bir şekilde hızlı bir şekilde alınmasını veya daha fazla polisle de uğraşmamak adına kaza olduğunda eğer birisi alkolü varsa bir kere trafik polisini çağırmıyorlar zaten.
Evet.
Dolayısıyla biz artık alkollü bir sürücü görmüyoruz. Yani o konuda toplumumuzda çok ciddi bir ilerleme var diyebiliriz yani.
Ha onu <laughs> o tabii ilerleme yoksa aradaki anlaşma mı?
<laughs>
Onun istatistiğini çıkartabildiniz mi? Yani mesela kaza tespit tutanağında ise kazaların şu kadarı yok.
Şu anda rakamları hatırlamıyorum ama önümüzde şu anda neredeyse hiç gelmiyor. Ben hiçbir dosyaya rastlamadım.
Ha, ama bu gerçek yani.
Bu gerçek, bu gerçek.
Ama daha önce vardı.
Ancak şu olabilir, şöyle söyleyeyim, yaralanmalı veya ölümlü bir hasar varsa orada hastaneye gittiği için vatandaş doğal olarak bir kan testi, bir alkol testi yapılıyor.
Hı hı. Yapılıyor.
Orada yakalanabiliyor ama onun dışında iki kişinin bir araya gelip tutanak düzenlediği bir uygulamada maalesef alkollü bir insana rastlamıyorsunuz.
Nasıl? Peki şimdi toplantının bir bölümü trafik... Ha bir dakika şeyi bu arada söylediniz de benim sorduğum soru prim artışı bunlardan dolayı mı?
Ha, şuna gelelim.
Ha, kaynatılıyormuş gibi <laughs> olmasın izleyici de.
Tabii. Hayır, yani net cevabını vereceğiz tabii.
<laughs>
Şimdi tabii bakın, hep şunu söylüyoruz. Sigorta sektörü çok fazla karlılıkla çalışan bir sektör diyor. Dünyada da böyle. Yani teknik anlamda %5 ile 10 arasında bir karlılık yakalayabiliyorsanız, en azından öz kaynak karlılığını enflasyonun üzerinde bir getiriyle sağlayabiliyorsanız bu iyi bir rakamdır.
Hı
Bizde maalesef bu karlılık da yok. Bakın bileşik rasyo dediğimiz bir rasyomuz var. Hasar prim artı komisyonlar artı genel giderler trafik sigortasında %150'ye ulaşmış durumda.
hı.
Yani 100 lira prim aldığınızda bunun karşılığı yapmış olduğunuz gider 150 lira.
150.
Dolayısıyla şirketler 50 lirayı kendi öz kaynaklarından karşılamış durumdalar.
Cepten ödüyorsunuz yani.
Cepten ödüyoruz açıkçası. Peki bu ila nihayet olmayacak tabii ki doğal olarak.
Tabii.
Herkesin bir sabır sınırı var. Bu aşamaya geldiğinde tabii şirketler de artık bir takım tedbirler almaya başladılar. Şunun altını çizmek lazım. Primler yükseliyor, ortalama primler yükseliyor, bu doğru. Ama primlerin en fazla arttığı yerler veya kişiler veya araçlar diyelim, hasar görmüş kişiler. Hasar yapmış insanlar.
Daha önce yok muydu Recep Bey? Yani daha önce bu kadar elemiyor muydunuz?
Daha önce de vardı ama bu kadar eğlenmiyordu açıkçası.
Hı.
Mutlaka her şirketin kendine göre bir tarifesi, bir politikası var. Hasarlı kişilere karşı belki bu kadar bir cezalandırma şeyi uygulamıyordunuz. Çünkü bakın niye? Şunu söyleyeyim, faizin yüksek olduğu, enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde şirketler teknikten zarar etsek bile elde ettiğiniz mali gelirlerle kümülatif faaliyet karına gelirken size rahat bir imkan sağlıyordu.
Tabii.
Dolayısıyla siz buradaki teknik karlılığı, daha doğrusu teknik zararlılığı göz ardı edebiliyordunuz. Ancak şu anda böyle bir şansınız yok.
Bu kadar ince eleyip sık dokumuyordunuz belki de.
Çünkü evet, mali geliriniz de artık dibe vurmuş durumda. Bu durumda ne yapacaksınız? Hakikaten artık sigortacılığı gerçek anlamda yapmaya çalışacaksınız. Bu da tabii zarar, tabii şu var, havuz sistemi var. Bu havuz sisteminde herkes primlerini ödüyor, havuzdan da hasarlar ödeniyor. Burada mevcut hasarı olmayan sigortalıyı fazla üzmemek adına belki onlara çok az zam yapmaya başladık. Eskiden belki hiç olmuyordu. Ama hakikaten hasar görmüş, havuza ciddi zarar vermiş veya yük getirmiş bir müşteri varsa da onu daha yüksek bir primle sistem içerisine almaya çalışıyoruz.
Yani kişiye uygun bir sisteme geçilmiş gibi algılıyorum.
Kesinlikle. Ki doğrusu olan da bu. Bakın neticede siz iyi bir, Avrupa'da da böyle, siz iyi bir sürücü iseniz sizin bu sistemden faydalanmanız lazım.
Avrupa'da da böyle değil mi?
Daha doğrusu bu sistemin yararını görmeniz lazım. Kötü bir sürücüyseniz bu sistemin de getireceği zararlardan da pay sahibi olmanız lazım.
Peki.
Neticede bakın bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii tabii.
Unutmadan. Bu tedbirler aslında primlerin de yükselmesi kişileri daha düzgün, daha doğru araç sürmeye sevk ediyor. Daha güvenli araç sürmeye sevk ediyor. Çünkü artık herkes kaza yaparsa biliyor ki bir sonraki sene poliçesini yenilediğinde çok daha yüksek prim ödeyecek.
Evet. Evet.
Bu durumda daha dikkatli kullanıyor. İşte sürüş, güvenli sürüş tekniklerine diyelim daha fazla uymaya çalışıyor ki olması gereken de bu.
Doğru.
Hem bakın maddi anlamda kayıpları engelleyecek hem de bir takım bedeni hasarlar da oluyor doğal olarak manevi kayıpların da önüne geçmiş olacağız.
Peki, işin bu trafik sigortası boyutu. Bugünkü toplantının bir bölümü de kasko sigortası. 1 Nisan'da yeni uygulama başladı.
Evet.
Nereden bakarsanız 2 ay oluyor diyelim, yani yuvarlak hesap.
Hı hı.
O zamanlar başladığında primler artacak, işte çok sıkıntılar yaşanacak falan deniyordu. Bayağı da ilk zamanlar olaylar, olumsuz tepkiler vardı.
Tepkiler vardı.
2 ay geçti. Ne oldu Sayın Koçak?
Bakın o zaman da ifade ettik. Bu haberler çıktıktan sonra biz de çok şey söyledik. Dedik ki beklenen olmayacak veya yazılan çizilenler olmayacak. Fiyatlar yükselmeyecek. Çünkü burada amaç fiyatlandırmaya yönelik bir değişiklik değildi bu zaten. Bu değişiklik, Hazine Müsteşarlığı'nın yaptığı bu değişiklik sigortalıların, vatandaşın poliçeyi daha rahat anlamasına veya bir başka şirketten alacağı teklifle daha rahat karşılaştırmasına imkan sağlayacak bir değişiklikti. Dolayısıyla hep şunu söylemiştik biz. Eğer şu anda yeni düzenlemeye geçmeden önce aldığınız poliçe kapsamında bir değişiklik olmayacaksa, siz yine aynı teminatları alacaksanız zaten fiyatlarda bir değişiklik olmayacak.
Ama siz daha fazla bir şey istiyorsanız mevcut poliçenizin dışında veya mevcut poliçenizde aldığınız teminatlara ilaveten daha fazla bir teminat almak istiyorsanız doğal olarak eskiden de almak isteseydiniz sizin priminiz yükselecekti. Şu anda da almak istiyorsanız priminiz yükselecek. Dolayısıyla benim de gördüğüm kadarıyla, yani sektördeki arkadaşlarla da konuşuyoruz ve primlerde bir yükselme yok. Sadece dediğim gibi vatandaş aldığı kaskonun kasko mu, tam kasko mu, genişletilmiş kasko mu, dar kasko mu olduğunu biliyor. Karşılaştırma yaparken en çok zorluğu şunda çekiyordu. Bir şirketten teklif alıyor. Bir başka şirketten teklif aldığında genelde fiyata odaklandığı için aslında verilen teminatların ne kadar sağlıklı olduğunu kontrol edemiyordu. Şimdi 4 tane ana başlık içerisinde her başlığı kendi içerisinde karşılaştırma imkanı var. Bugün genişletilmiş kasko alıyorsa içerikleri belli. Buradaki teminatları daha rahat karşılaştırabilecek.
Orada bir tespitim var Sayın Koçak. Yani 2 aydır gözlemledim. Ağırlıklı olan hemen hemen tüm şirketler genişletilmiş kaskoyu satıyorlar. Diğer kasko ürünlerine çok fazla meyletmediler. Bu şartlarda yani ürün yelpazesi fazla genişlemedi, yine iş şeye dönmedi mi? Fiyat rekabetine dönmedi mi?
Ama şunu söyleyeyim, hani şunu söyleyeyim.
Öyle mi? Doğru mu bu tespitim?
Aslında fiyat rekabetine dönmüyor. Şunu söyleyeyim. Aslında bu genişletilmiş kasko herkesin ihtiyacını karşılayacak bir ürün bir kere. Şimdi dar kaskoda teminatlar daha düşük. İşte direkt kasko dediğimiz şeyde teminatlar daha düşük. Tam kaskoda da aslında bizim sektör olarak da vermek istemediğimiz, ki vermek isteyen şirketler çıkabilir ama aracın bakımsızlığını dahi teminat alınan bir sigorta.
Evet, o...
Bu da sigortacılık tekniğinde çok uygun olduğunu düşünmüyoruz zaten. Dolayısıyla burada aslında vatandaşı rahatsız eden veya onun primlerinin yükselmesine sebep olacak bir şey yok. Eğer sektörün zararı da geçen sene 190 milyon TL'den 60 milyon TL'ye düştü.
Hı hı, evet.
2011'den 2012'ye geçti. Kaskodaki zararımız biraz daha azaldı. Dolayısıyla şeye gelebilir tabii. Yani biz buradan para kazandığımız ölçüde rekabete yapıyoruz. Para kazanmadığımız ölçüde belki rekabeti azaltıyoruz. Veya ama şunu da söyleyeyim. Şirketler buna rağmen belli alanda büyümek isteyen şirketler var. Onlar hala çok daha cazip, çok daha uygun fiyatlar verebiliyor. Şu anda trafikten örnek vereceğim. Ortalama fiyatlar yükselirken daha düşük fiyatlardan poliçe kesmek isteyen, bu branşta büyümek isteyen şirketler de var. Prim artış rakamlarına baktığınız zaman, şirketlerin şöyle listeye aldığınız zaman 3-5 şirketimiz var hakikaten bu alanda büyümek istiyorlar.
Hı hı hı. Peki o mesela bir...
Burada ben şunu söyleyeceğim vatandaşlara, tavsiyemiz mutlaka gerek kaskoda gerek trafikte mutlaka birkaç şirketten teklif alsınlar.
Buyurun buyurun, tabii tabii. İşte ben de onu soracaktım size. Mesela trafik sigortasında yeni bir yönetmelik vardı. Bütün şirketler o trafik sigortasını internet siteleri üzerinden duyuracaklardı. O daha başlamadı mı?
Başlamadı, hazinenin çalışması devam ediyor. Bir yönetmelik çıkaracaklar.
Ha.
Biz tarifelerimizi web sayfamıza koyacağız.
Evet.
İsteyen girip oradan kendisine nasıl bir fiyatlandırma yaptığımızı görebilecek.
Evet. Güzel bir şey aslında o, çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey. Biraz daha şeffaf olacak. Aslında hani şeffaf derken bizim şeffaf olmadığımızı <laughs> göstermiyor ama En azından karşılaştırma anlamında belki biraz rahatlayacak.
Vatandaşa yardımcı olacak yani 30 tane şirketi birden dolu şey yapmak çok kolay değil yani.
Uzaktan bile belki bir evinde bir internet ortamında rahatlıkla girip fiyatları alabilecek.
Bu bravo yani. Evet. Şimdi az bir zamanımız kaldı da biz sigortacılık haftası dediğimiz bu etkinlikler sadece bugünkü bu Ulusal Sigorta Sempozyumuna sınırlı değil herhalde.
Evet. Değil tabii. Aslında hem bu haftaya yaydık hem de bundan sonraki haftalara da biz etkinliklerimizi yaydık. Bugün işte ilk olarak geçen sene birincisini yapmıştık Ulusal Sigorta Sempozyumu.
Hı hı.
Bugün ikincisini yapıyoruz. Burada da dediğimiz gibi başta da konuştuk. Önemli bir problemimiz, prim üretimin de önemli bir kısmını oluşturan otosigortalarıydı. Yarın TOBB bünyesinde Düzce'de yapılacak bir organizasyon var. Ticaret ve Sanayi Odası, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası tarafından organize ediyoruz.
Hı hı.
Yangın ve mühendislik sigortaları ile alakalı bir organizasyonumuz var. Çarşamba günü Sakarya'nın Geyve ilçesinde bir organizasyon var. Sigorta şenliği yapılacak. Ağırlıklı çiftçilerimiz, üreticilerimiz, tarım alanında faaliyet gösteren vatandaşlarımız buraya gelecek.
Hı hı.
Tarsim'den yetkili arkadaşlar da buraya katılacaklar. Tabii bununla bitmiyor. Biz sadece sigortalıyla sigorta şirketlerini karşıya getirecek uygulamaların dışında bir de bu alanda ne gibi katkılar yapılabilir? Sanatsal, kültürel anlamda.
Hı hı. Evet, evet.
Dedi ki hem sigorta bilincini nasıl yaygınlaştırabiliriz? Kısa film yarışması düzenledik geçen sene.
Güzel.
Buna ilgi çok fazlaydı. Bu sene yeniledik. Bu sene de yapıyoruz bunu. Yaklaşık 96 katılımcı var. Biz Perşembe günü de konusu da şu: tasarruf ve sigorta bilinci konulu bir yarışma bu.
Hı hı.
Perşembe günü final olacak ve ödüllendirmeleri yapacağız. Bir de çocuklarımız, geleceğimiz bizim çocuklarımıza emanet biliyorsunuz.
Tabii.
Onların da bu yaşta sigorta bilincini <coughs> konuşmalarını istiyoruz, arzuluyoruz açıkçası. Çocuk gözüyle sigorta konulu bir resim yarışması düzenliyoruz.
Güzel.
Bununla alakalı da katılımcılar var. 31 Mayıs'ta da Cuma günde de burada işte birincilik, ikincilik, üçüncülük ödülleri verecek. Ödüllerini vereceğiz. Bizim bunun dışında kendi sektörümüzde sportif faaliyetleri arttırmak adına basketbol turnuvası var, bowling turnuvası var.
Basketbol turnuvanıza, evet, onu dikkatimi çekti. Evet.
Tabii hep hayat dışını konuşuyoruz. Emeklilikle alakalı da gündemimiz var. Bu hafta yetmedi ama bir sonraki hafta 5 Haziran'da bireysel emeklilik günleri dediğimiz seri halinde toplantılar yapmaya başlayacağız. Bunun ilkini yapacağız.
Güzel.
Bu ilki İstanbul'da olacak. Daha sonra da Eylül ayından sonra pilot olarak seçtiğimiz 5 tane il var. Van, Malatya, Eskişehir, Samsun ve Balıkesir. Buralarda da bireysel emeklilik günleri yapacağız. İnteraktif olacak, karşılıklı soru cevaplı ve yeni sistemi vatandaşımıza anlatacağız.
Çok güzel.
Son olarak bir organizasyonumuz daha var. O da 6-7 Haziran'da Ankara'da olacak. Başkent Üniversitesi tarafından bu düzenleniyor.
Hı hı.
Burada da 1. Sigorta ve Aktüerya Kongresi diye.
Tamam.
Burası biraz daha teknik bir çalışma açıkçası.
Baktım, evet, ona.
İşte aktüerya, temel sigortacılık, sigorta muhasebesi, denetim muhasebesi gibi birçok konular var.
Evet.
Bu da 6-7 Haziran'da Ankara'da güzel bir şekilde tahmin ediyorum. Sektöre biraz daha teknik anlamda destek verecek bir organizasyon olacak.
Peki, hayırlı olsun diyorum tekrardan Sayın Koçak.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah bütün bu aktiviteler sigorta bilincinin yayılmasında etkin olur. Çünkü siz bunun için yapıyorsunuz, onu da biliyorum.
Kesinlikle inşallah diyorum. Ülkemize ve toplumumuza hayırlı olsun.
Tekrar teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Bakış programının sonuna geldik. Dediğimiz gibi Ritz-Carlton Oteli'nden sigorta haftasının ilk günü, burada da Ulusal Sigorta Sempozyumu var. Canlı yayınımızı buradan gerçekleştirdik. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Recep Koçak da canlı yayınımızda konuğumuzdu. Yarın aynı saatte tekrardan stüdyoda olacağız. Aynı saatte sizleri de bekliyoruz. Hoşçakalın efendim.